Herkese günaydın, ben Cengiz Büyükuncu. OSINT Türk'ün pazar hariç her sabah sunduğu Küresel Sabah Özeti Podcast'inin 14 Ekim 2022 tarihli bölümünü dinliyorsunuz. Türkiye'ye F-16 satışını ve modernizasyonunu önlemek için elinden geleni yapan ama bir türlü amacına ulaşamayan ABD Senatosu Dış İlişkiler Komisyonu Başkanı Robert Menendez, şimdi de veto tehdidinde bulundu. Helenizm hayranı ve Türk düşmanı Menendez'in bu aşamadan sonra onay sürecine etki edemeyeceği konuşuluyor. Yunan medyası Menendez'e akıttığımız paralar boşa gitti yorumlarına yer verdi. Kuzey Kore devlet medyası, Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'un iki uzun menzilli stratejik seyir füzesinin fırlatılmasını denetlediği görüntüleri yayınladı. Yetkililer bu denemenin belli askeri birliklere konuşlandırılan nükleer silahların güvenilirliğini ve işleyişini doğrulamak için bir test olarak görüldüğünü bildirdi. 6 Ocak 2021'de ABD'nin başkenti Washington DC'de yapılan kongre baskınını araştıran Meclis Komitesi'nin 9 üyesinin tümü Donald Trump'ı mahkemeye çağırmak için oy kullandı. Başkan Bernie Thompson, eski ABD Başkanı Trump'ın eylemlerinin hesabını vermesi gerektiğini söyledi ve ekledi. Ondan duymak istiyoruz. Ukrayna'nın güneyindeki Herson'dan sorumlu Rus yetkili, sivillere Ukrayna'nın karşı saldırısı sırasında Rusya'ya kaçmalarını söyledi. Vladimir Saldo, bölgedeki şehirlerin Ukrayna füzelerinin saldırısına uğradığını iddia ederek bölge sakinlerine kendilerini kurtarmalarını önerdi. Kiev hükümeti Ukraynalı sivilleri bombaladığı iddiasını yalanladı. Öte yandan Rusya Başbakan Yardımcısı, sivillerin Herson'dan güvenli bir şekilde ayrılmalarına yardım etme ve onlara ücretsiz konaklama sağlama sözü de verdi. İngiltere Maliye Bakanı Kwasi Kwarteng'in yeni hükümetin Eylül ayında açıkladığı kaotik bütçeyi tersine çevirmeyi düşündüğüne dair söylentiler devam ediyor. Kwarteng bu kez de Washington DC'den eve koşmak zorunda kaldı. Başbakan Liz Truss ve Kwarteng, mali piyasalardaki kargaşanın ardından en yüksek vergi oranı limitini kaldırma planlarından vazgeçmek zorunda kaldı. Florida'daki bir mahkeme 2018'deki Parkland okul saldırısının failini şartlı tahliye şansı olmadan ömür boyu hapse mahkum etti. Nikolas Cruz ismindeki saldırgan, geçen Ekim ayındaki davada Florida'da 14 öğrenci ve 3 öğretmeni bilerek öldürdüğünü kabul etmişti. Bu dava ABD tarihindeki en ölümcül okul saldırısı mahkemesi olarak geçiyor.
OSINT Türk'ün pazar hariç her sabah sunduğu Küresel Sabah Özeti Podcast'inin 14 Ekim 2022 tarihli bölümünü dinlediniz. Herkese iyi günler dilerim.